Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Muhteşem bir yaz tatlısıyla karşınızdayım. Hemen 1 litre sütümü tencereme alıyorum. 2 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta, 5 yemek kaşığı toz şeker ekleyip karıştıralım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi muhallebimiz oldu. Hemen tereyağını ekliyorum. 1 yemek kaşığı ve vanilyasını ilave ediyorum. Daha sonra yağ eriyene kadar karıştırıp altını kapatacağım ve soğuması için bırakacağım. Muhallebimizin soğuması gerekiyor arkadaşlar. Ilık da olabilir ama sıcak olmasın çünkü soğuduktan sonra bir poşet krem şanti ekleyip iyice karıştıracağız. Şimdi hemen soğuyan muhallebimin içerisine bir poşet krem şanti ilave edip iyice karıştıralım. Şöyle göstermek istiyorum. Yumuşacık bir krem oldu arkadaşlar gerçekten. Şimdi hemen borcamın içerisine dökebilirim. Şimdi bu böyle arkadaşlar, bir paket çilekli jel aldım. Onu açıyorum. 500 mililitre sıcak suyu ekleyip iyice karıştıracağım. Şöyle 500 mililitre de sıcak suyumu ilave ediyorum. Ve iyice karıştıracağım. Arkadaşlar jelimizin de ılık olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar kalıbımı çıkarıyorum. Dolaptan çıkarttım.
Üzerine koyduğum arkadaşlar sosum direkt kalıbımla köşeden beraber çıktı. Çok az kısmı şöyle çileklerin üzerine çok hafif kaldı. Çünkü sosu direkt altlara çekti. Alt kısımlarındaki kedi dili bisküvi sosunu içine aldı. Şimdi dilimlere ayırıp hemen sunumunu yapabilirim. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyetle kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.